KCH Hidrolik Makine olarak 18 yıllık tecrübeyle hidrolik piston, tamir ve imalatında hizmet vermekteyiz. Yerli üretim gücümüz, hızlı çözümlerimiz ve deneyimli ekibimizle her zaman yanınızdayız. Teknolojiyi ustalıkla buluşturuyoruz. Sektörün kalbinde çözüm üretiyoruz. Yüksek kalite malzeme, milimetrik hassasiyet, zamanında teslimat ve en önemlisi müşteri memnuniyeti odaklı hizmet anlayışıyla siz değerli müşterilerimizin yanındayız. Arızalı silindirlerinizi ilk günkü gücüne kavuşturuyor, özel üretim ihtiyaçlarınıza profesyonel çözümler sunuyoruz. İmalat, revizyon, bakım, onarım ne gerekiyorsa tek çatı altında eksiksiz hizmet sunuyoruz. KCH Hidrolik Piston Tamir ve İmalatı. Adresimiz Aslım Caddesi, Delta 2 Sanayi Sitesi, Karatay, Konya. İletişim 0505 745 84 04. KCH Hidrolik.